Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dubai'de yaşam ve iş hayatı ile ilgili kafanızda olan soruların cevaplarını bulmanız adına en gerçekçi ve en bilinmeyen konuları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu YouTube kanalında Dubai'de çalışma şartları, maaşlar, oturum ve çalışma izinleri, kira fiyatları, yaşam maliyetleri gibi her konuda gerçekçi ve doğru bilgileri bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videoları izledikten sonra umarım kafanızda Dubai ve Dubai'de yaşamla ilgili bir soru işareti kalmamıştır. Çünkü elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere buradaki yaşamla ilgili her şeyi anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Son yayınladığım videoda da sizlere Dubai'de nasıl iki yıllık oturum ve çalışma izni alabileceğinizden, buradaki maaş aralıklarından, oturum ve çalışma izni alarak en kısa sürede nasıl iş bulabilirsiniz gibi konulardan bahsetmiştim. Hatta son shorts videomda kuryelerle bir röportaj yapıp aylık ortalama ne kadar kazandıklarını sormuştuk kendilerine. Garsonluk, kasiyerlik, kuryelik gibi bu tür meslek gruplarının Dubai'de minimum seviyede aylık kazanç elde ettiklerinden her videomda bahsediyorum zaten sizlere arkadaşlar. İnanmayan arkadaşlar için bu şekilde diğer meslek gruplarında olanlar için de röportajlar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalmaya devam edin lütfen. Dubai'de iki yıllık çalışma ve oturum izni almakla ilgili sizlerden çok sayıda mesajlar alıyorum arkadaşlar. Hepsine de tek tek elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. İlginize çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada videolarımı sadece izleyip geçmeyin lütfen arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımı Dubai'ye gelmek isteyen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ben bu videoları sizler için hazırlıyorum. Buraya geldiğinizde herhangi bir zorluk yaşamadan, kafanızda soru işaretleri olmadan en kolay ve en pratik yoldan hayatınızı kurun diye sizlere en gerçekçi, en doğru bilgileri aktarmaya çalışıyorum.
Zaten buraya geldiğinizde de bu bilgilerin, bu anlatılanların ne kadar doğru olduğunu kendiniz de bizzat teyit etmiş olacaksınız. Lütfen kanalıma olan desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Videoları beğenin ve kanalıma abone olun ki YouTube algoritmasında daha çok gösterim alabilelim. Kanalımız organik şekilde büyüsün. Desteklerini esirgemeyen, kanalıma abone olan, gönderilere yorum yapan, videoları beğenen, arkadaşlarına gönderen arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ediyorum. Freelance vize almanın, Dubai'de çalışma ve oturum izni almanın avantajlarından bir önceki videomda bahsetmiştim sizlere arkadaşlar. Bu iki yıllık oturum izni ne işe yarıyor? Bununla ne yapacağız? İş bulabilecek miyim? Şu mesleği yapıyorum, ben de alabilir miyim? İş bulamazsak o kadar para vereceğiz oturuma, bunun sonucunda ne olacak gibi birçok sorular almaya başladım sizlerden arkadaşlar. Bu sorularınıza cevaben bu hafta böyle bir video hazırladım. Freelance vize ve Dubai'deki ikamet çeşitleri konusunda bu videoda bu konuları biraz daha detaylandırmak istedim ki kafanızda oturum izinleri ile ilgili soru işaretleri kalmasın arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri ülkesinde altı çeşit ikamet türü bulunuyor arkadaşlar. Bunlar Standard Work Visa, Green Visa, Golden Visa, Family Visa, Student Visa ve Freelance Visa. Standard Work Visa yani standart çalışma vizesinde arkadaşlar buraya geçici olarak turist vizesi, dil okulu, öğrenci vizesi gibi çeşitli geçici vize türleriyle geldiğinizde bir iş yeriyle anlaşma yapmanız durumunda size iş yerinin burada kalabilmeniz ve o iş yerinde çalışabilmeniz için sizlere işletmenin belirlediği maaş üzerinden sözleşme yapmanız durumunda iki yıllık size verilen ve bu oturum kartınızla çalıştığınız şirketin adı görülen bir oturum türü. Size işvereniniz tarafından minimum iki yıllık olarak yapılıyor ve devlete ödenen tüm sponsorluk maliyetleri işvereniniz tarafından sizden herhangi bir kesinti yapılmadan karşılanıyor. Ve iki yıl boyunca herhangi bir mazeret göstermeden işten ayrılamıyorsunuz. Mazeret göstermeden işten ayrılmanız durumunda işvereniniz size ceza yaptırımlarda bulunabiliyor. Yüksek miktarlarda para cezası ya da ülkede çalışma yasağı getirme gibi hakları bulunuyor arkadaşlar. Bu vize türünü Türkiye'den başvuru yaparak da bir offer letter yani bir iş teklifi alarak da yapabilirsiniz. Ama bu çok düşük bir ihtimal arkadaşlar. Bu şekilde offer letter alarak Türkiye'den direkt iş teklifi alabilmeniz için C V'nizin ve dilinizin çok çok iyi olması gerekiyor. Bu vize türünün dezavantajlarına da gelecek olursak arkadaşlar, işverenin iki yıl sizi istediği maaşa bağlaması ve herhangi bir gerekçe göstermeden size sponsor olduğu için ayrılamamanız. Eğer işveren sizden memnunsa ve siz de işverenden memnunsanız bu sözleşme ve oturumunuz iki yılda bir işveren tarafından yenileniyor arkadaşlar.
Diğer bir oturum türü Green Visa, yani yeşil vize arkadaşlar. Bu oturum türü beş yıl olarak veriliyor ve bu oturum türünde standart çalışma vizesindeki gibi bir sponsora ihtiyacınız olmuyor. Bu vize türüne genellikle yazılımcılar, çağrı merkezi yöneticileri, grafik tasarımcılar gibi uzaktan çalışabilen meslek grupları başvuru yapabiliyor. Bu vize türünde minimum lisans mezunu olma zorunluluğunuz var ve çalıştığınız ülkede bir işvereniniz olmak zorunda. Yani bulunduğunuz ülkede bir şirket çalışanı olmak zorundasınız ve aylık geliriniz, yani şirketinizden aldığınız maaş aylık on beş bin dirhem ve üzeri para birimine denk gelmeli. Bu oturum türüne de başvurabilmeniz için bir lisans derecesine sahip olmanız, hali hazırda bulunduğunuz ülkede bir şirkette çalışıyor olmanız, en az iki yıllık devam eden bir kontratınızın olması, aylık maaşınızın da on beş bin dirhem ve üzeri para birimine denk geliyor olması ve iki yılda üç yüz altmış bin dirhem ve üzeri denk gelen bir kazancınız olduğunu maaş bordronuzda belgelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer ülkenizde bir şirkette çalışıyor ve bu saydığım şartları yerine getiriyorsanız, Dubai'de yaşamak ve Dubai'den işlerinizi yürütmek istiyorsanız tüm oturum maliyetlerini de kendiniz karşılayarak bu oturum türüne beş yıl boyunca sahip olabiliyorsunuz ve Dubai'de yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir oturum türü ise Golden Visa arkadaşlar, yatırım vizesi olarak da geçiyor. Dubai'de popüler olan bir oturum türlerinden. on yıllık verilen bir oturum türü arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı gibi yatırım vizesi, yani parası olanlara yönelik olan bir oturum çeşidi arkadaşlar. Minimum iki milyon dirhemlik, yani altı yüz bin dolarlık bir gayrimenkul yatırımı yaptığınızda size verilen on yıllık bir oturum türü bu. Golden Vize'nin diğer bir çeşidi ise arkadaşlar aylık otuz bin dirhem ve üzeri geliri olanlara yönelik. Kendi kurmuş olduğunuz şirketinizde ya da çalıştığınız şirkette aylık otuz bin dirhem ve üzeri bir gelire sahipseniz bu on yıllık oturum türüne sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Golden Vize'nin bir diğer çeşidi ise arkadaşlar yüksek başarıya sahip tanınmış üniversitelerden ülkeye gelen öğrencilere veriliyor. Tanınmış bilim insanları ya da sanatçılara da bu on yıllık oturum türü Golden Visa veriliyor arkadaşlar. Diğer bir oturum türü çeşidi ise arkadaşlar her ülkede olan Student Visa, yani öğrenci vizesi. Buraya eğitim amaçlı geldiğinizde sizlere verilen bir vize türü en az bir yıllık, en çok dört yıllık olarak veriliyor. Dil okullarının verdiği bir yıllık arkadaşlar, üniversitelerin verdiği dört yıllık oturum oluyor. Bu vize türünde hiçbir işte çalışamıyorsunuz, hiç kimseyi sponsor olamıyorsunuz. Sadece öğrenci olmak zorundasınız burada arkadaşlar. Zaten kimliğinizde de çalışamaz olarak not düşülmüş oluyor. Diğer bir oturum türü çeşidi arkadaşlar Family Visa, yani aile vizesi. Ülkede hali hazırda bir çalışansanız ve bir işverenle kontratınız varsa İşvereniniz tüm oturum maliyetlerinizi karşılayıp ailenize, yani eşiniz, çocuklarınıza burada sponsor olabiliyor. Bu standart çalışma vize türünde mevcut. Golden Visa ve freelance vizeleri olanlar zaten kendi kendilerine sponsor oldukları için oturum masraflarını da karşılayıp ailelerine de oturum alabiliyorlar arkadaşlar. Son olarak diğer bir oturum türü çeşidi arkadaşlar, çokça bahsettiğimiz freelance vize, yani serbest çalışma vizesi. Freelance vizenin iki çeşidi var arkadaşlar ülkede. Birincisi benim de sahip olduğum freelance vize türü. Sizlerin burada hiçbir sponsora ihtiyaç duymadan bağımsız olarak yaşamanıza ve çalışmanıza olanak tanıyan bir ikamet vizesi türü. Bu vize sanat, spor, kültür, eğitim, medya, pazarlama, danışmanlık, teknoloji gibi sektörlerde bağımsız, profesyonel olarak çalışmak isteyen arkadaşlar için bir vize türü ve iş vizeleri gibi şirket sponsorluğu ya da ofis alanı gerektirmiyor arkadaşlar. Yani bu vizeyi aldığınızda hiçbir yere ya da bir kuruluşa bağımlı olmuyorsunuz. Evinizden ya da kiralamış olduğunuz herhangi bir ofisten adres göstermeden çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz yerel ya da uluslararası kuruluşlarda işbirliği yapabiliyorsunuz. Çalıştığınız kurumlara da fatura düzenleyebiliyorsunuz. Moda tasarımcısı, makyaj sanatçısı, oyuncu, animatör, dansçı, fitness antrenörü, yazılımcı, dijital pazarlamacı, sosyal medyacı, YouTuber, oyun geliştiricisi, kameraman gibi birçok sektörlerden bu freelance vizeyi alma şansınız oluyor arkadaşlar. Bu freelance vize türünü alabilmenin koşulu çalışacağınız alanda bir lisans derecesi mezuniyetine sahip olmanız. Freelance vizenizi hangi sektörde alacaksanız o sektörde en az iki yıllık bir geçmişiniz olması gerekiyor arkadaşlar. Ve bu geçmişinizi kanıtlamanız gerekiyor. Aynı zamanda aylık on beş bin dirhem ve üzeri çalıştığınız sektörde gelir elde etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu oturum türü iki yıllık olarak veriliyor ve iki yılda bir yenileniyor ve bu seneki yenileme ücreti de on yedi bin dirhem arkadaşlar. Freelance vizenin diğer bir türü arkadaşlar standart serbest çalışma vizesi. Bu oturum türüne sahip olabilmeniz için herhangi bir koşul aranmıyor arkadaşlar. Daha önce dokuz bin dirhem verip iki yıllık bu vizeyi alabiliyordunuz. E, fakat devletin çalışma vizelerine ve oturum vergilerine yapmış olduğu son güncelleme ile fiyatı on bin beş yüz dirheme yükseldi arkadaşlar. Burada arkadaşlar herhangi bir oturum türünü alırken devlete bir vergi, bir ücret ödemek zorundasınız. İki yılda bir oturumunuz yenilendikçe bunu yapmak zorundasınız. Bu fiyatlar değişebiliyor arkadaşlar. İki sene sonra ne olur ben de bilmiyorum tabii ki ama daha yüksek rakamlara çıkacaktır. Bundan eminim.
Bu standart serbest çalışma vizesinde arkadaşlar iki yıllık bir oturuma sahip olmuş oluyorsunuz ve burada alanınız neyse genelde e, satış elemanı, çağrı merkezi çalışanı, e, pazarlama uzmanı gibi yelpazesi geniş olan mesleklerde lokal şirketler size sponsor olmuş oluyorlar ve bu alanlarda Dubai'de çalışma deneyiminiz göründüğü için bu alanlarda çalışabiliyorsunuz. Hiçbir şirkete ya da kuruma bağlılığınız olmuyor. İstediğiniz işten istediğiniz zaman herhangi bir gerekçe göstermeden ayrılabiliyorsunuz. Maaş konusunda mı anlaşamadınız ya da işvereniniz sizi fazla mı çalıştırıyor? Hemen işe bırakıp farklı bir işte çalışmaya devam edebilirsiniz alanınızda. Herhangi bir bağlayıcılığı yok arkadaşlar. Bu oturum türüne sahip olduğunuzda Dubai'de iki yıllık oturumunuz olmuş olacak ve Dubai'de iş deneyiminiz görünmüş olacak. Böylelikle iş anlaşmalarınızı daha özgüvenli ve rahat bir şekilde yapıyor olacaksınız. Bazı işverenler burada sana iki yıllık oturum yapıyoruz, sana masraf ediyoruz deyip sizi sözleşme ve e, düşük maaşlarla tamamıyla kendine bağlayıcı hale getirebiliyor arkadaşlar. Bu oturum türünde böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Dediğim gibi iş anlaşmalarınızı yaparken işveren oturumunuz olduğu için yarın başla seni mi görelim, deneyelim diyecektir. Eğer siz de kendinizi gösterirseniz bu süreçte işveren sizi kaybetmemek adına kendi iş anlaşmasını ve vizesini yapmak isteyecektir. İster aynı işverenle yapacağı oturumla devam edin, isterseniz kabul etmeyip başka bir işte de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi arkadaşlar, eğer yabancı dil konusunda iyi iletişim kurduğunuzu düşünüyorsanız ve geçmişinizde satış tecrübeniz de varsa buraya ilk turist vizesi ve öğrenci vizesiyle geldiğinizde iş bulmanız çok zor olacak ve bulsanız da maaş aralıklarınız minimum seviyede olacaktır. Çünkü Türkiye dışında bir deneyiminiz yok ve Dubai sürekli göç alan bir yer olduğu için dışarıdan sürekli gelen rakipleriniz çok fazla. Ama bu freelance oturum türünü alıp satış elemanı pozisyonunda burada bir oturumunuz olursa rakiplerinizden hep bir adım önde olmuş olacaksınız. Bahsettiğim gibi iş anlaşmalarınızı daha yüksek maaşlara yapabileceksiniz. Hem Dubai deneyiminiz oturumunuzda görülüyor olacak hem de iki yıllık burada oturumunuz olmuş olacak. Bu şekilde olduğunda da işveren sizi bağlayamıyor kendi vizesiyle arkadaşlar. Bu durumda da şartları belirleyen taraf işveren değil, siz olmuş olacaksınız. Bu oturum türü iki yılda bir yenileniyor ve şu anki ücreti bahsettiğim gibi on bin beş yüz lira arkadaşlar. Bu oturum türünde ailenize de sponsor olabiliyorsunuz ve aile bireylerinin kimliğinde sponsor olarak sizin adınız geçmiş oluyor. Aile vizesi adı altında. Yine bu oturum türünde de banka hesabı açma, ev kiralama, araç alma gibi ülkede tüm haklarınız bulunuyor arkadaşlar.
Bu haftaki videomda sizlere Birleşik Arap Emirlikleri ülkesindeki oturum türlerinden ve detaylarından bahsettim. Hangi oturum türünün size uygun olduğunu düşünüyorsanız o oturum türüne başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer oturum türleri ve başvuru süreçleri ile ilgili sormak istedikleriniz varsa videonun yorumlar kısmından sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Freelance vize almak isteyen, bunun kararını vermiş olan arkadaşlarımız da süreç hakkında daha detaylı bilgi almak için benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirler. Dubai'de şirket kurmakla ya da oturum almakla ilgili konularda sizlere lokal danışmanlık firmalarımız aracılığıyla öncülük etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Profesyonel, yıllardır burada bu işleri en iyi şekilde yapan firmalarla işbirliklerimiz devam ediyor ve sizler için en iyisini, en hesaplısını yapmaya çalışıyoruz ve Dubai'de sizlere bu konularda destek olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben burada başardıysam eğer arkadaşlar, sizler de bunu başarabilirsiniz. Kendinize inanın, çabalayın. Kimse sizi burada altın tepsiyle bir şeyler sunmak için beklemiyor. Her şey kendi çabanızla oluyor arkadaşlar. Tabii ki zorlanacaksınız ilk başlarda. Fakat umudunuzu yitirmeyin. Çabalamaya devam edin. O kadar iş yoğunluğumun arasında arta kalan zamanlarda zaman yaratıp bu videoları sizler için hazırlıyorum. Sizlere yöntemlerini, en kolay yoldan neler yapabileceğinizi, her şeyi bu kanalda dilimin döndüğünce tecrübelerimle sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hayallerinizi ertelemeyin arkadaşlar. Bir an önce yapmak istedikleriniz için harekete geçin. Zaman geçtikçe Türk lirası sürekli değer kaybettiğinden dolayı Dubai'ye yerleşmek için harcayacağınız para miktarı da artacak ve bir Türk vatandaşı olarak iş bulma oranınız Dubai'ye olan fazla göçten dolayı daha da azalacak. Sezonu beklemeyin arkadaşlar, çünkü sezonda çok fazla bir yığılma oluyor. Kira fiyatlarında da bir artış oluyor. Rakipleriniz sezonda daha çok olacağı için iş bulma süreciniz uzayabilir burada. Son zamanlarda çok fazla Avrupalı vatandaşların buraya çalışmaya geldiklerini çok fazla gördüm arkadaşlar. Son zamanlarda Avrupa'dan Dubai'ye inanılmaz bir göç var arkadaşlar. Hatta İngilizler ve Amerikalılar çoğunlukta ve sayıları gitgide artıyor. Yeni gelenlerden tanıdığım birkaçına neden geldin diye sorduğumda ülkemizde maaşlardan vergi kesintileri oluyor. Ee, bu ülkede bu yok diyen de oldu. Avrupa artık çok göç almaya başladı. Kendi ülkemizde mülteci gibi olduk diyen de oldu. Ee, ülkemdeki vergiler çok yüksek. Bu yüzden Dubai'yi seçtim diyen de oldu. Bunları diyenler Amerika, İrlanda, İngiliz vatandaşları arkadaşlar. İngilizceyi çok çok iyi konuşuyorlar. Bu yüzden çok fazla düşünmeyin. Bir an önce hayalleriniz için harekete geçin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı, videolarımı Dubai'ye gelmek isteyen arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.
Abone olan, videolara yorum yapan, arkadaşlarıyla paylaşan, kanalın büyümesine destek olan, emeğe saygısı olan tüm arkadaşlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Dubai hakkında yeni videolar geldikçe bunlardan anlık olarak haberiniz olsun istiyorsanız kanal bildirimlerini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bir sonraki videoda yepyeni bir konuyla görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.